Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizler için arkadaşlar slime'larımı tanıtacağım arkadaşlar. Bu sefer yapmayacağım. dört dört kutu slime'ım var arkadaşlar. Ee, bazıları farklı. İkisini karıştırdığım oldu. Bir tanesi köpüklü. Hani strapon attım böyle. Instagram slime gibi. Bir tanesi böyle pembiş. Aslında beş tane slime var. Bir tanesi kutuda değil arkadaşlar. Bir tanesi dışarıda kutu bulamadım. Artık evde kutu kalmadı yani. Hadi o zaman başlayalım arkadaşlar. Ee, ilk öncelikle şu mini paketimizden, şöyle paket diyorum pardon. Şöyle bir e, şeyimizden başlayalım. İşte kutu gibi bir şey. Arkadaşlar ben bunu dün e, babamla bana e, zıplayan oyun şeyi almaya gitmiştik. Arkadaşlar ben de babama dedim, baba hazır slime alalım dedim. Üstünde de slime yazıyor bakın. Şöyle bakın. Slime yazıyor da şu an ışıktan fazla görünmüyor. Açtım için su arkadaşlar. bir lirayı boşuna verdim yani. Onunla mesela şey alabilirdim yani. Boraks alabilirdim. bir lirayı boşuna verdim. İçi su doluydu arkadaşlar. Bir slime değil yani. No, su. Sakın almayın. Sakın. Paranız boşuna gider. Evet açtım içini pembe bir slime'ımı koydum. <laughs> Ben böyle bir ses çıkartıyor. Bakın şimdi. Bakın şöyle tatlı bir slime'ımız. <laughs> Minnacık. Bir e, şuna bakalım şimdi. Bu da minik bir şeyimizin içinde. Şöyle. Güzel. Evet arkadaşlar aynen böyle. Böyle arkadaşlar. Çok güzel bir slime. Hemen koyuyoruz. Paket şuna geçiyoruz. Paket diyorum arkadaşlar. Evet şöyle açıyoruz şuradan. Buna çok azıcık strapon katmıştım arkadaşlar. O da az zaten. Birleştirdiğim slime, slime'larımdan biri bu. Arkası böyle.
Önü böyle. Bu slime ben ee, bir slime ile birleştirdim. Aslında çok güzeldi slime'ım. Birleştirmek istedim. Şöyle bir şuna geçmek istiyorum. Strafonlu. Allah'ım. Strafonlu arkadaşlar. Ben işte yaptım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bayağı bir güzel. Hii. Bunu şey yaptım arkadaşlar. İşte normal tıraş köpüğü, borakslı su. Slime orijini karıştırmayacağım. Slime oldu zaten. Üstüne strafon. İşte şu köpükler arkadaşlar strafon. Onu böyle serptim serptim. Çok güzel oldu yani. Bakın.
Araban nerede? Arabayı Nazif'le yıkamaya yolladım. Yoldan gel dediniz ya. Söyle gelsin. Çabuk!
Biraz kamerayı yakınlaştıralım. Evet arkadaşlar, kamerayı biraz daha yakınlaştırdım. Şöyle.
Bozladı bu ya.
Evet, ben de buradayım.
Amma dibine vermesi lazım sana abi.
Şöyle. Bakın.
Adama bak ya. Aklına koyduğunu yapıyor.
Evet. Çok güzel. Vallahi bunu oynamak istemiyorum ben. Ay. Altı gözükmeye başladı.
Ama belki de böyle yapmak lazım abi ya.
Tamam, oynuyorum.
Belki de annemin karşısına çıkıp böyle gözlerine baka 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 söylemek gerekiyor yani. Belki de Esma Sultan'ı hak etmiyor.
Çok güzel arkadaşlar.
Abi sen dur ya. Ne duracağım oğlum? Onun derdi büyük abi. Neymiş derdi? İpek'e aşık abi. Kör kütük hem de. Farkında değil misin?
<laughs> Mat bir slime aslında bu. Mat. Mat ve strafonlu. Evet. Evet arkadaşlar, bu slime'ımız da böyleydi. Çok güzel. Böyle. Arkadaşlar fazla oynayamıyorum ben aslında. Çünkü şey oluyor yani desem. Bir de bu haberlerde çıktı ya kanserli falan. O yüzden biraz korkuyorum. Gelelim marshmallow slime'ımıza. Çok güzel arkadaşlar. Marshmallow gibi. Hani pembe marshmallowlar var ya, onlar gibi.
Derdin ne?
Şöyle. Fazlası da uzamıyor artık. Bu biraz katı olmuş gibi. Sak Oha, sakız kokuyor.
Senin gözün bu hayatta Faruk'tan başka bir şey görüyor mu?
Çok.
Beni görüyor musun? Ne zaman göreceksin peki beni? Anne benim hissettiklerimle ilgilendiklerimle sen ne zaman ilgileneceksin? Ben, Osman, Murat, biz ne zaman Oğulların olacağız anne. Anne bizimle ne zaman ilgileneceksin? Benim mutluluğumla ne zaman ilgileneceksin anne?
Evet arkadaşlar. Ee, ne yapalım? Bugünlük bu kadardı yani. Ee, o zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hatta size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, yorum, yorum bırakmayı unutmayın sakın. Kesinlikle unutmayın. Yorum atmanızı çok istiyorum. Ve daha çok abone oluşmak istiyorum. Ulaşmak istiyorum. Şu an sekiz abonem var. Arkadaşlar abone olmaya devam edin. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.